Ki... Bir şey söyleyeceğim. Bu kameranın kalitesini ne diyorsun? Şu görüntüye bakar mısın? Çektim. Abi, giriyor şimdi. Şunu görsünler. Oğlum çok hızlı çevireceğim. Çarp bozulamıyor. Kameranın Aa, nedir? 60 k. O yüzden o kadar güzel gösteriyor. Kazanan Discord'da çekseniz de Burak. Anladım. Evet. Herkes tanıdı kamu. Herkes <laughs> geçti lan. <laughs> Kazanan Discord'da mı çekecekler? Kendim yani. gördüm bile. Ne ki basis kazanıyor. Aa kendimi gördüm. İki tane var. İki tane yan yana var. Bu ridik yapacaksın işte. abi ya yüdük ya, yazdın ya kardeşim. <laughs> kanka iki tane <ona> nasıl olabilir <laughs> ya? bu kanka. <gülüyor> <gülüyor> Yir, ya diyorum, 24 yani. kişi alıyor. 24 kişi de 3 defa liste ekliyor. Ne Basist. Naked'a çıktı. Kanka konuştu. Geldi mi? Ne kadar aldın? Doğru söyle. Tamam bölüşelim. Geldi mi Naked? Naked Basist diyor. Naked nerede? Abi giyinip gelirsen bu arada. Geldi geldi. Şu kadarını mı görüyosun? Ayy iyi ki kaygıladayız biz ya. Çek şurada pekideymiş. Evet. Üstte pekideymiş. Kaydıydık. Kaydıydık. Kesin olalım <laughs> konuşmayalım. <mi? Oğlum, gülüyor> o kadar işte oğlum orada ne görüyorsan o. Alo. Tamam oğlum Alo. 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 Naked Basics sen misin kardeşim? Konuş adamla. Evet abi buyur. Kanka hazır mısın? Kim ki lan bu? Ne istiyormuş? Ne istiyormuş? Ne istiyormuş? Ne istiyormuş? Çamaşır makinesi misiniz? Olayın ne? Oğlum, abi iyi, hangisi bak. pahalıysa ya öyle söyleyeyim sana. <laughs> Çocuk şey diyor. Hangisi pahalıysa diyor. Hangisi pahalıysa? <laughs> ne oluyor lan? Dur dur. Mehtap Hanım lütfen. <laughs> nasıl yaptınız bunu? <gülüyor> <gülüyor> evet e abi çevir artık. Umarım hardsız çıkar ya <laughs> sana. Naked <Neyde geliyor. gülüyor> hazır mısın Karlo? Ben yokum şu an var. Rauf abi nasılsın? Kes lan. Rauf abi nasılsın? Oğlum istiyor musun? Başkasına mı çektir şey yapalım? İstediğine dair bir şey söylesene amına koyduğum ne adam seni bekliyor. Ya <laughs> abi, abi bende kifre, kifre, kifre. mi konuşuyor? Sesi çok az geliyor ya. Kifre, <laughs> i̇stiyorum evet de abi. <laughs> <Çok kibire>. çevir de. <laughs> çevir abim. Bu arada abi. Zip Zip soru soruyorduk ama neyse. Afiyet olsun. Deniz skill açma amına koyayım Kaç santim? Hadi bit. Yapıştı. Sancar Ben 3'ü durdu be Allah aşkına bir lan? Aradaki 7 Falk'ı bulamadım Gamepad kol işte kanka Gamepad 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 iyi çok iyi Bravo Neydi? Ne ödüyoruz Kanka biraz ucuz bir şey geldi ama. <gülüyor> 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 Böyle deme 1000 lira olmuş plaket. Şimdi şimdilik. sıradakini Mehtap Hanım çevirecek. Bir naked naked. Aha. Naked. Yenge. Naked ben duyuyor musun? Efendim abi? Evet abi duyuyor hangi duyuyorum. Hangi konsol var? Yok. Yok. <laughs> daha doğru, Abine, Abi bir tane öyle de, oldu. bir tane de konsol yani. yollarsanız yanında yanına daha ya iyi. Ya bırak ne yaparsa yapsın ya. Biz verdik abi. Hayır ay, ya yok öyle bir, bir şey. Bir tane de konsol yok. Abi yok, oldu, bilgisayara bağlı. Ne oldu bilgisayarda koyalım mı <gülüyor> yanına? Fark etmez ya. Kelime ne olsun? Dur dur çevirdik mi ya? Hayır hayır dur o saylanmıyor. Daha çekmedik. Daha dur çekmedik Basken. insana. <gülüyor> <gülüyor> Zarara sokuyor beni ya. <laughs> Yılmaz abi ne ne yapayım? Kelime Sağ belirle. Hadi tamam yaz İstediğini belirleyebiliyorsun. Yılmaz abi kim? <laughs> olsun. Ya. Yılmaz abi kim? Oy kanka. Ama ya. Yılmaz abi <laughs> İtopya'nın sahibi kanka. Soralım mı? <laughs> Soralım bakalım ne diyor? Yılmaz abi benim bu çekişle olanla ilgili ne düşünüyorsun <laughs> Arkadaşlar vıtıcın yazıyorsunuz vıtıcın 36 ay üzeri subscriberlar yazıyor Koştum <laughs> 3 <laughs> <Üç> senelik <laughs> subscriberlarım ha Allah'ım <laughs> Kız arkadaşım çekiyor Abi ekran versene bir bakalım isimiz var mı Yayını alıyoruz evet. Yayını alıyoruz karantina kombiniyle Evet, <laughs> <laughs> Hadi yengem ya <laughs> <laughs> Yengem <ama. gülüyor> vallahi ben de <laughs> Hah <laughs> ben duyuyorum <laughs> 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 Çeviriyor muyum şu an? Bekle çevirmiyorsun şu an Bu arada azmış Bekle şeyde, <laughs> Oğlum 36 ay kanka 3 yıl 3 yıldır takip edenler. 3 yıldır olsun şimdi. Kime çıkıyor görmüyor <laughs> Sab olanlar da. Takip et kanka Değil sab olan. Takip iyi sab olan para, ulan, para Adam para ver. veriyor. 43 kişiden 44 kişiden 45 kişiden. Sen ne diyorsun? Var var mı ya? Söyle. Kim ne istiyor? Şansımız çok yüksek. Şimdi şu an bekle isteğini bulacağız. 50 kişiden şu an çekiyorum. Yenge söyleyebilir misin ekranı verebilir mi? Ekran yok yenge. Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim. Tamam duydum. bekle. Hı. Burada Hı. hemen kazananı belirliyoruz. Burada en pahalı şey hangisi? Aha. Orada en pahalı şey bilgisayar. Allah'ım. Yılmaz abiye Allah sordu. Yılmaz abiyle, Yılmaz sordu. abiyle Yılmaz direkt. Bir hakkınız, bir hakkınız gitti. gitti. Hı, ha, ben gittim. gittim. İkinci hakkım gitti. Cevap üçüncü <laughs> görüyorsunuz abi. Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u. Siferus'u. Bu şey bulur lan. Üç tane en gidiyor mu hakkımız. Oğlum ben katılımcı mı açıyorsunuz lan yengenizin yanında? Nasıl unuttun oğlum? Siferus'u çekin Kadın <laughs> 53 ay Bak Siferus şey dc atla ya. kanka Çevireyim şey, mi? Çek Peki ama Aşağıdaymış Şişeye oturma ya Ferit şey, şey şey şey, ben katılıyorum bir böyle atalım mı? Siferus Ya abi bir çocuk gibi susun la Çocuk <laughs> parkı Yemin ederim çocuk parkı oldu ya Siferus geldi mi? Geldim buradayım Geldim buradayım <laughs> Eee evet, Siferus Hazır mısın? Hazırım. İstediğin bir şey al. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la. Söyle ablacım. Buraya. Tamam, Vallahi. Söyle ablacım diyor Söyle ablacım. Söyle diyor. ablasının gülü. Canım iste. İste canım. Elin elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne gelcek Tamam. Gerçek. Bana bırak. Çevir bakalım bırak Biz geliyor, değil mi? Tamam, Biz geliyorduk. Tamam, tamam. Artık geliyoruz. Artık geliyoruz. Artık partı parti. Evet, Ferta. <laughs> bilgisayar, <gelmedi. gülüyor> bilgisayar gidiyor. Ooo, o, yok bilgisayar gidiyor. Oo, yenmeye bak. Güzel kazandı. Oo! <laughs> <laughs> Dengede yok <laughs> hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım. Aşkaltık. Bak, <laughs> Kanka vallahi Oyuncak <laughs> olanlar. Şey nasıl ya? Yani. Kanka, sen bak Sami sen Ferit'ten isen <laughs> sana, <laughs> sana Bitirdi beni, bitirdi. Abi. Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. <gülüyor> <gülüyor> tamam mı? Burak senin bilgisayarı ver abi. Nasıl Benim bilgisayar olduğu belli mi? değil. Notepad veriyorum. <laughs> tamam 36'ya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar? Daha ne çekmiş şey yapalım. Bir dakika abi. abi modlar modlar kaldı abi. Modlar mod, mod, emekçiler arası. Bu çekilişin klasiğidir. Tamam. Abi. Tamam modları yapacağım ben birazdan. Evet, ee <laughs> e, konuklarıma ben çok, çok teşekkür ederim. Da falan Kardeşim, bırak kullandığınızlardan yat aşağıya. Ya. Öyle, benim kuldağımda yok. 48 <laughs> <laughs> aylar bekliyor abi <laughs> bu arada. Braveheart'ı bekliyor, Barış mi? bekliyor. Eyvallah kanka. <gülüyor> Şimdi... Aferin. <laughs> Pudi'yi alın kanka. Pudiyi gel buraya. Pudiyi. Nerede? Pudiyi. gel babacım. Gel babacım, o da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam var. Pudi. Sen de bir selam var. Budi pudi. pudi. <gülüyor> <gülüyor> KFC tavuğu ya KFC tavuğu bu. Bak KFC bir <laughs> Hocam o camon donmuş. Oradan da kazandı. Ay bayılacağım Hadi. şimdi çok tatlı. Tipe bak ya. <laughs> <laughs> Beşin top ya. Bulmaz <laughs> bir ya. Tamam, sonra çıkar güzel masa getirir ya. Görüşürüz. Ben, evet. ben, ben kime ulaşacağım? Gönderiyorum Ben de. <laughs> ben <yapayım. gülüyor>